Herkese merhaba değerli takipçilerim. Geride bıraktığımız haftanın şöyle genel bilançosunu masaya yatıralım. Gelin bu içeriğimde. Geçen hafta dünyada neler oldu, uluslararası ilişkileri şöyle bir okuyalım. İlk olarak elbette bizim tarihimiz açısından da çok önemli bir gelişme. Türk Devletleri Teşkilatı dokuzuncu kez bir araya geldiler ve olağan görüşmelerini gerçekleştirdiler. Özbekistan'ın Semerkant e, kentinde, Semerkant'ta bir araya gelen Türkiye, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan ileriye dönük olarak bu mevcut Türk Devletleri Teşkilatı'nın gelecekteki politikalarını, iç ve uluslararası ilişkilerini bir araya gelerek tartıştılar biliyorsunuz. Her birimiz olarak, uluslararası ilişkilerciler olarak elbette Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu dokuzuncu bir araya gelmesini önemsiyoruz. Seneye de Kazakistan'da bir araya gelecekler. onuncu görüşmelerini gerçekleştirecekler. iki bin yirmi üçte düşünsenize dört milyon kilometre kareye yayılan ve yüz altmış milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Gelecek vaat eden bir nüfustan baş, bahsediyoruz. Demografisi güçlü, enerjik, genç bir nüfusa sahip olan Türk Devletleri Teşkilatı'ndan bahsediyoruz. Zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının olduğu, altından tutun da kömüre kadar doğalgaz rezervleri ve e, petrolün e, yer aldığı bir e, sahadan bahsediyoruz. Gerçekten de biz bunu önemsiyoruz, Türk Devletleri Teşkilatı'nı. Avrupa Birliği'nden de biliyorsunuz e, ses geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu e, teşkilata gözlemci e, statüde üye olmasına bile Avrupa Birliği karşı. Avrupa Birliği bize uluslararası hukuku hatırlattı. Kıbrıs'taki tek yegane meşru yönetimin Kıbrıs Cumhuriyeti olduğunu hatırlattı ama biz de Avrupa Birliği'ne elbette iki bin dörtte gerçekleştirilen Annan Planı'nı ve o Annan Planı'nda bir arada yaşamaya yüzde altmış dört evetle kimin, yüzde yetmiş beş hayırla da kimin oy verdiğini hatırlattık. Çok da iyi oldu. Aslında bu elimizi güçlendiren Kıbrıs davamızda Avrupa'ya karşı, A B hukukuna, uluslararası hukuka karşı elimizi güçlendiren önemli bir referandumdu. Annan Planı'nda Türk tarafının yüzde altmış dört evet demesi. Ve e, bu teşkilatı önemsememizin diğer nedenlerinden biri e, Avrupa Birliği'ni de aslında bir noktada rol model e, olarak alması kısmen, yani Avrupa Birliği'ni e, anımsatan bizlere bir entegrasyon sürecinin olması. Ancak olumsuz tarafı ne? Elbette Şangay İşbirliği Örgütü nasıl Avrupa Birliği'ne bir alternatif oluşturamadıysa, demokratik ve hukuk devleti teamüllerini tam olarak oturtamadıysa, kişi başına düşen geliri yükseltmediyse maalesef bu Türk Devletleri Teşkilatı'nda da aynı sorunlar var. Özellikle <coughs> çok pardon, tam grip havası sezonu olduğu için sürekli grip nezle oluyoruz. <clears throat> Özür dilerim.
E, özellikle e, kişi başına düşen gelirde ve e, bakıyorsunuz ülkelerin demokratik sorunlarının da e, olduğunu e, görüyoruz. Hızlı bir şekilde bu Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin özellikle kişi başına düşen gelirlerinde yükseltmeleri ve demokratik hukuk devleti teamüllerinde tekrar revize etmesi gerektiğine inanıyorum ki Avrupa Birliği'ne gerçekten de e, bu kadar iddialı başlıyorsak, eğer iddialı cümlelerle başlıyorsak Avrupa Birliği'ne alternatif olarak da küçük e, bu Asya'dan başlayıp Anadolu Yarımadası'ndan yükselen bu teşkilatın sonra Kırgızistan, Özbekistan ve Kazakistan'a, belki ileride şu anda Türkmenistan gözlemci üye biliyorsunuz, Macaristan ve K K T C gibi Türkmenistan da ileride buraya katıldığında ben çok kısa vadede katılacağına pek e, ihtimal vermiyorum Türkmenistan'ın, çünkü o biraz daha diğer e, Türk devletleriyle karşılaştırdığımızda Rusya'ya daha yakındır, Moskova'ya biliyorsunuz. Keza bu ikinci Karabağ Savaşı'nda da Türkmenistan'ın e, Azerbaycan'a karşı tutumunu hep beraber şahit olduk. Umarız işler yoluna girer. Bu önemli bir gelişmeydi arkadaşlar. Diğeri Rusya Herson'dan çekiliyor. Çok şaşırtıcı bir şekilde Putin demek ki e, ben ona Putin koridoru diyorum. Kırım'dan Luhansk'a kadar, Donetsk'i de içine alan, Kırım'dan Luhansk'a kadar olan koridora Putin koridoru diyorum. Putin'in Azak Denizi'ni Kırım'a, yani bu Karadeniz'e de bağlayıp pekiştiren koridor olarak adlandırıyorum. Acaba Putin koridorunda bir çatlama mı var? Herson'dan çekiliyor biliyorsunuz Rus orduları. O yüzden önemli bir gelişme olarak görüyorum. Çünkü çok anlamsız bir şekilde geçen yıl biliyorsunuz işgal etmişti Ukrayna'yı. Hiçbir uluslararası hukuk şeyine, kuralına uymayacak tarzda eleştirecek birçok noktası var. Ben zaten kanalımda hem Ukrayna işgali hem de bu ikinci Karabağ Savaşı ile ilgili an be an sıcağı sıcağına birçok video paylaşmıştım. Söyleyeceğimi söyledim bu konuda. Sadece bu bilgiyi bırakıp e, kaçıyorum arkadaşlar. Ee, bunu söyledim. Güzel. İran'da olaylar durulmuyor elbette. İran'da idam cezaları bile çıktı. Rejim de aslında bir bahane gibi oldu sanki bu. Rejim ses yükseltenleri hemen seslerini kesiyor ve idam cezasına çarptırıyor. Tabii bir sonraki e, halk e, şeyi e, öfke patlaması ne derecede olacak? Çünkü e, İran'da biliyorsunuz iki bin dokuzdan bugüne hemen hemen on beş yıldır yoğun bir şekilde sokak gösterileri var. Mevcut şeriat rejimine, e, Hümeyni rejimine e, karşı özellikle kadınların da ön ayak olduğu sokak gösterileri var ve her isyan gösterileri, protesto gösterileri bir öncekinden daha şiddetli, daha kanlı oluyor biliyorsunuz. Bu da keza öyleydi. Bakın binlerce insana idam cezası çıktı İran'da. E, Le Monde Diplomatik Türkçe'deki yazımı e, okuyun lütfen. Orada tüm ayrıntılarıyla İran İslam rejiminin nasıl kurulduğu ve kadının buradaki statüsü nedir?
İleride İran'da olabilecek bir takım e, öngörülerimi de nacizane o yazıda paylaşmıştım. Le Monde e, Diplomatik Türkçe'yi lütfen okuyun. İran anakronik bir rejim e, açısından İran'ın bir anakronik rejim olduğu yönünde bir e, uzunca bir değerlendirmem, analizim oldu o noktada. Amerika'daki seçimlere gelelim, ara seçimlere gelelim. Mehmet Öz kaybetti. Türk kökenli Müslüman biliyorsunuz kendisi. yüzde kırk yedi ya da kırk altı diye hatırlıyorum. Rakibi yüzde elli küsur oyla e, Mehmet Öz'ü burada e, yendi. Bu önemli bir e, durum. Yani Amerika'da yenilmeniz sizin tümüyle siyasi hayatınızın ya da siyasi kariyer hedeflerinizin biteceği anlamına gelmiyor. Richard Nixon'dan tutun da diğer Amerikan başkanları da çoğu zaman yenilmiştir, kazanamamıştır. Valiliği, valiliği dahi kazanamamıştır, valilik makamını dahi kazanamamıştır ama defalarca deneyip bir on yıl ya da on beş yıl sonra büyük bir ara verdikten sonra Amerika'ya başkan olmuştur. Örneğin Richard Nixon bin dokuz yüz altmış sekiz seçimleriyle Kennedy'ye yenilen Nixon'dan bahsediyorum. O yüzden burada Mehmet Öz belki sonraki yıllarda yine Cumhuriyetçilerden aday gösterilebilir. O kadar Trump'ın da desteğiyle kazanamadı ama kıl payı kaybettiğini söyleyelim. Bir diğer şey ise değerli takipçilerim, A B D ve Rusya arasında New Start'ın tekrar başlaması. New Start anlaşmasına e, istinaden her iki ülkede nükleer silahları azaltması yönünde karşılıklı denetimler ve müzakereler, istişareler gerçekleştirecekti. New Start yeniden start edildi. Moskova ve Washington arasında özellikle bu e, Dışişleri Sözcüsü Ned Price bu konuda New Start'ın tekrar e, denetimlere başlayacağını bu eksende ve görüşmelere başlayacağını söyledi. Bu bize tabii SALT bir, SALT ikiyi anımsatıyor. bin dokuz yüz altmış sekiz ve yetmiş ikide imza, altmış dokuz ve yetmiş ikide imza edilen ve yumuşama döneminin önemli biliyorsunuz anlaşmalarıydı. Bunlar SALT bir ve SALT iki stratejik silahların azaltılması anlaşması. Her ne kadar tabii SALT ikinin devamı gelmediyse bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çok ani bir şekilde ve şaşırtıcı bir şekilde Sovyet Rusya Afganistan'ı işgal etti. Yumuşama dönemi bitti. SALT ikide Amerikan Senatosu'ndan çekildi. Yürürlüğe girmemişti biliyorsunuz. Bakalım bu New Start anlaşmaları nereye kadar gidecek? Pekala, diğeri İsrail seçimleri. Sanırım son başlığım bu. Evet, son başlığım. Böyle bırakıyorum bunu da buraya. İsrail seçimlerinde de E zaten malumun ilanı gerçekleşti. İsrail özellikle iki bin dokuzdan bugüne, e, Netanyahu'nun iktidara geldiğinden bugüne e, sürekli İsrail siyaseti sağa kayıyordu. Sağa kaymanın dışında biliyorsunuz dini partiler de Knesset'te sandalye oranlarını e, çoğaltıyordu. Son seçimlerde de hem merkez sağ hem de bakıyorsunuz dini partilerin, e, hatta fanatik bazı dini partilerin de sandalye kazandığını görüyoruz. İsrail Knesset'i e, meclisinde. Bu şaşırtıcı bir durum değil. Özellikle İsrail'in demografisi de değişiyor biliyorsunuz. iki bin elliye kadar İsrail'in e, demografisinin yüzde otuz otuz beşi kadarı e, ultra ortodoks Yahudilerden oluşacağı tahmin ediliyor. Bu da malumun ilanı demografik kültür ve gelişim siyasete de bu şekilde yansıyor. E, bakalım ne olacak? E, Netanyahu biliyorsunuz ben şeye karşıyım. Yani Netanyahu elbette politikalarına karşı e, bazı noktalarda benim de eleştirilerim vardır. YouTube kanalımda ve Twitter'da, Instagram ayrıca e, sosyal medya hesapları paylaşımlarımda. E, ama Netanyahu'nun da şu noktada hakkını yemeyelim. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan altı doksan dokuz arasındaki ilk başbakanlık döneminde de Türkiye'yi yakından tanıyan ve Türk kültürünü, Türk siyasetini, Türk insanını bilen ender e, İsrail başbakanlarından, siyasetçilerinden biridir. O noktada hakkını e, vermek lazım. Ve İsrail'in üçüncü kuşak son artık temsilcisi. Ariel Sharon öldü, Shimon Peres öldü, Yitzhak Rabin öldü biliyorsunuz, Menahem Begin öldü. O son kuşak, üçüncü kuşaktan son temsilcisi olarak karşımızda Likud sağcı lideri Netanyahu. Pekala, bunu da burada bırakıyoruz. Bir de şu var. İsra- e, Yunanistan'da Atina sokakları karıştı biliyorsunuz. O da şu an spontane aklıma geldi. E, dikkatimi çekmişti e, geçtiğimiz, geride bıraktığımız haftada. Yunanistan'da biliyorsunuz e, bu grev e, söz konusu. E, özel-, özellikle sol kesim, e, sendikaların da ön ayak olduğu, teşvik ettiği grev protestoları mevcut hükümete karşı. Bu da çok şaşırtıcı bir şekilde Yunanistan'da bu derece sol kültürün ve sol siyasetin öne çıktığı bir alanda hükümetin e, protesto edilmesi gerçekten izlenilmesi, yakından izlenilmesi gereken bir olay olarak karşımıza çıkıyor e, değerli e, arkadaşlar. Pekala. E, diğeri ha, Fransa. Evet, Fransa'nın da artık Batı Afrika'dan çekilmesi, yani Mali'den artık e, çekilmesi önemli. Biliyorsunuz Mali, Çad, e, Burkina Faso ve Fil Dişi sahilleri, özellikle burası e, Fransa'dan mesela Cezayir'den e, ve Tunus'tan sonra hemen Sahra altına geldiğimizde özellikle Sahel bölgesi, Sahel bölgesi Sahra altının bir üstüyle Kuzey Afrika kuşağının arasında yer alan çok özel bir bölgemiz var bizim. Sahel bölgesi Afrika'da değerli arkadaşlar. O bölgenin batısında Batı Afrika'ya biliyorsunuz Fransa bin dokuz yüz elli sekizde Charles de Gaulle Fransa'sından e, bugüne Macron'da dahil ilgiliydiler ama artık e, biliyorsunuz onlarca e, özellikle bu Sahel Batı Afrika bölgesinde Fransız askerinin e, yaşamını yitirmesi Macron'u hızlı bir şekilde buradan e, çektirtti. Bu da özellikle Fransa ekseninde Afrika politikaları ya da Afrika'daki askeri hareketliliği inceleyen sevgili uluslararası ilişkilerci arkadaşlarımız için dikkatle izlenilmesi gereken bir durum, Fransa'nın bölgeden Macron'un çekilme kararı. Pekala, haftaya yine muhtemelen ya cumartesi ya da pazar günü. Bugün pazar, bazen cumartesi bazen pazar günü karşınızda oluyorum. Geride bıraktığımız bir önceki haftanın genel bilançosunu şöyle sizlere bilgilerinize sunuyorum. Nacizane. Uluslararası ilişkilerciler, hadi bakalım kanalımızın sloganıyla bitirelim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim.
Uluslararası ilişkileri, küresel siyaseti okumayı, günceli takip etmeyi, soğuk savaş okumalarımızı da deliler gibi devam ettirelim arkadaşlar. Elbette dil öğrenimimizi de, öğrenimimizi de üzerine ekleyelim. Uluslararası ilişkilerde dil öğrenimi çok çok önemli biliyorsunuz. Çeşitli ve çok yönlü kaynaklara ulaşma adına. Kanalımızın sloganıyla bitiriyoruz. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.